Birim kesirleri sıralamayı öğreniyoruz. Birim kesir neydi? Payı bir olan kesirler. altıda bir, ikide bir, beşte bir, bunlar payı bir olan sayıları birim kesir diyoruz. Peki acaba bunlardan hangisi büyük? Arkadaşlarınıza sordum tahmin edin diye, altıda bir en büyüktür dediler. Bakalım öyle mi? Şeklimizin altıda birini gösteriyoruz. Şeklimizin ikide birini gösteriyoruz ve beşte birini gösteriyoruz. Çocuklar bunları birer baton pasta olarak düşünün. Uzun pastalar oluyor ya. Bunu altı kişiye paylaştırıp bir dilim yesem mi büyük yemiş olurum? Yoksa iki kişiye bölüp yarısını yemiş olsam mı? Yani ikide birini yesem mi daha büyük pasta yemiş olurum? Yoksa beş dilime bölüp bir tane yesem mi büyük pasta yemiş olurum? Hangisi resimden zaten belli oluyor. Hangisi en büyük dilim?
İkide bir.
İkide bir. Yani sizi şu yanıltmasın. Bu sayının altının büyük olması o dilimin büyük olduğu anlamına gelmiyor. Ne kadar az dilime bölersek pastamız o kadar bize düşen pasta büyük olur. O yüzden en büyük hangisi? ikide bir. Sonra beşte bir. En küçük de altıda bir. sekizde bir olsaydı o daha küçük olurdu. Onda bir olsaydı o daha da küçük olurdu. Yani demek ki payı eşit olan kesirlerde paydayı büyüttüğümüz zaman miktar küçülür.